Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paydos yaparken yaptığı özel bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz sette sete ara veriyor ve çekimlere ara veren yakışıklı oyuncumuz özel bir paylaşım yaptı ve bu muhteşem görüntüleri, en özel ve en güzel kareleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.